Herkese merhaba arkadaşlar. Ailenizin ana haber bülteni, evinizin ekonomisti Selcoin ile muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gram altını, doları, gümüşü ve bitcoin'i konuşalım. Kripto paraları konuşalım. Kripto para tarafında biz hazırlıklıydık lakin hazırlıksız yakalananlar olduğunu da gördüm. Sıkmayın canınızı, toparlarız inşallah hep beraber. İnsanları gaza getirenler kara kara düşünüyor şimdi ne yapacağız diye. Süslü Elon Musk, sen de orada mısın? Tamam. Makro strateji, sen de orada mısın? Tamam. Kıymetli dostlarım, elinde milyar dolarlık Bitcoin tutan Elon Musk'ın yaptıkları artık gayretullah'a dokundu. Sürekli tweet atıyordu, sürekli speküle ediyordu yatırımcıları. Gözlerinden sicim gibi yaşlar geliyordu küçük yatırımcıların. Atma diyordu küçük yatırımcı, yapma diyordu ama Mekkeli müşriklerden elin oğlu Elon Musk tweet atmaya devam ediyordu. Velhasıl elbette olan da küçük yatırımcı oldu. Biraz sinirler gevşesin istiyorum. Gergin bir ruh hali ile yanlış kararlar vermeyin istiyorum. Zararda olan dostlarımızı önemsiyorum ve daha fazla bilgi paylaşmaya da gayret edeceğim. Hiç merak etmeyin. Önce bir dolarla başlayalım. Doların mevcut görünümünde en son sekiz otuz seviyesine bir destek seviyesi olduğunu söylemiştim. Son videoda konuştuğumuz bu destek seviyesi retest anlamı, yani kırılan bölgeyi yeniden test etme anlamı taşıyan bir destek bölgesiydi. Bakınız bu destek bölgesi gene milimetrik çalışan desteklerden oldu. sekiz otuz seviyesinden hemen bir tepki aldı ve dolar yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Bu bölgeden yukarıya artık devam etmesini bekliyorum. sekiz elli seviyelerinin üstüne çıkmasını bekliyorum doların. Dolarda maalesef düşüş yönünü bekleyenler, sekiz lira bekleyenler, sekiz liranın altı bekleyenler için üzgünüm. Ben böyle bir düşüş beklemiyorum. Dolarda şu seviyelerin, şu çizdiğim şu destek seviyelerinin altında aşağıya bir gevşeme beklentim yok. Haber ne olursa olsun teknik tarafa bakarak konuşuyorum ben. Temel seviyede hangi haber akışı olursa olsun ben doların bu seviyelerden aşağı gevşeyeceğini düşünmüyorum. Elbette bu benim şahsi fikrim. Yani daha önce de söylediğim gibi destek dirençleri ben çiziyorum ama yüzde yüz bu destek direnç seviyelerinin garanti şekilde çalışacağına dair bir garanti asla söz konusu değil. Ama nihayetinde bize yön vermesi açısından çok doğru yönlendirdiğini düşünüyorum. Hep birlikte de bu destek direnç seviyeleri sayesinde kazanç imkanları buluyoruz. Dolarda kazançtan ziyade kendini enflasyondan korumak isteyen bireyler, şirketler, kurumsal yatırımcı vesaire herkes dinliyor muhakkak. Herkese dönük alana, satana, tutana aynı anda fikir vermeye gayret ediyorum. Dolardaki destek seviyesi bu bölge, bu bölgeden aşağıya dolarda gevşeme beklentim yok. Buradaki sirayetini direkt gram altında görmek istiyorum diyordum. Zaten gram altında hareket etmeye başladı. beş yüz liranın üstüne attık gram altında. Altın ve gümüş yatırımcılarının beklediğine değdi. Özellikle altın yatırımcılarının. Gümüş zaten bir süredir altından daha seri şekilde yükseliş hareketleri yapıyordu gümüş. Ama gram altın tarafında Gram altın yatırımcısı epeydir beklemedeydi. beş yüzün üstünden alanlar var, beş yüzden alanlar var. Yani benim hiç tasvip ettiğim rakamlar değil. Direnç alanlarından değerlendirmeler yapmak, direnç alanlarından ürünler almak ama gene de bu seviyelerden alanlar, değerlendirenler de var. Gram altın artık içinde bulunduğu alanı beş yüz T L seviyesini destek edinme amacında. Burada bir mini destek alanı neresidir dediğinizde buradaki mini destek alanı gram altında dört yüz doksan T L seviyesi olduğunu söyleyebilirim. dört yüz doksan T L seviyesi altına bir gevşeme gelmedikçe gram altında yükseliş yönlü hareketlerin zaten devam etmesini bekliyorum. dört yüz doksan T L altında kaldığında bile gram altında en fazla değerlendirilebilir şu dört yüz seksen iki civarlarına bir gevşeme hareketleri gelebilir. O da fırsat kovalayan yatırımcılar için fırsat hareketi olacaktır. Gram altında altı yüz T L hedefim var ve bu altı yüz T L hedefimi uzun zamandır muhafaza ediyorum. Artık yeniden o rotaya girdik ve işler yolunda gidiyor. Altın yatırımcıları adına özellikle son dönemde emtia zamanı geldi diyorum. Sadece altın değil, altın, gümüş, bakır, platin, paladyum, bunlarla ilişkili olan şirketler vesaire herkesin prim yapmasını bekliyorum. Petrolü de söyledim, doğalgazı da söyledim. Doğalgazda mesela üç T L seviyesinin üstüne hareketini yaptığı anda doğalgazda da yukarı yönlü beklentim olduğunu söylemiştim. Hemen araya sokayım. Doğalgazda üç T L seviyesinin üstüne hareketini yaptı ve yeniden o bölgeyi test ediyor. Bu bölgelerden yeniden yukarıya hareket etmesini bekliyorum doğalgazında. Emtia'daki yükseliş beklentim çünkü devam ediyor. Bir süredir emtia tarafında sürekli olarak etrafta düzeltme bekleniyor. Düzeltecek, altın düşecek, emtialar düşecek gibi haberler çıktığını hepiniz görüyorsunuz. Ve bu dönemde bu haberleri paylaşarak ısrarla diyorum ki bırakın düzeltmeyi, ben yükseliş bekliyorum. Hepsinde yükseliş beklentim devam ediyor ve ben mevcuttaki yatırımlarımı tutmaya devam ediyorum. Ve gram altında şu yükselişlerin akabinde de hala aynı şeyi söylüyorum. Mevcuttaki yatırımlarımı tutmaya devam ediyorum. Enflasyon ortamında, enflasyon girdabında savrulmaya devam edeceğiz ve bize bu arzı kısıtlı olan ürünler, bu emtialar bize lazım. O yüzden tutmaya devam etmek lazım diyorum. Altının ons tarafında son konuştuğumuz direnç alanı bu bölgede tutundu, artık yukarıya hareket etmesini bekliyorum demiştim. Ons altında hedef alanı şu anda bin dokuz yüz bin dokuz yüz yirmi dolar bandı. Bu bölgede yapabileceği hareket ons altının destek seviyesini yeniden kırdığı direnç alanını artık destek edinecektir. Bu bölgeyi yeniden test edebilir. Bu bölgeden yukarıya hareket etmesini beklerim ons altının. Bu bölgeden kıyı kıyı usul usul iki bin dolar seviyelerine kadar gitmesini bekliyorum. Hatta iki bin dolar seviyelerini ons altının kırmasını bekliyorum. Tarihi rekorlarda bekliyorum ons altında. O yüzden hem ons altının hareketi hem de dolar tarafındaki yükselişleri beklediğimden dolayı gram altında daha yüksek, daha ciddi yükselişleri, hedefleri anlatmamın nedeni zaten bu. Ve ons altında bulunduğu alanda bana göre değerlendirilebilir destek alanı. Bu bölgelere yeniden gevşerse bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz kırk Bandına yeniden gevşerse bu bölge ons altın için değerlendirilebilir destek alanı olacaktır. Yeni giriş yapacak olsam ben bu bölgeden ons altın değerlendirmek isterim. Ve kademeli alım yapmak en iyisi uzun vadeli yatırımcı için özellikle. Bugün ben piyasaya yeni girdim ve ons altını almak istiyorum, altın almak istiyorum diyen yatırımcı için ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Bugün yeni mi girdin yatırım yapmaya? Ben bu destek alanına gevşediğinde ons altını alırım. Alt destek alanına gevşerse buradan gene ons altın alırım. Ondan sonra ons altının üstüne yatar, ons altını beklerim. Bakın iki tane alan söylüyorum. Bu bölgelerden kademeli olarak alırım. Bu bölgelerde birbirine zaten yakın, yüzde bir, yüzde bir buçuk gibi bir fark var şu desteklerin arasında. Bu bölgelerden değerlendiririm ons altını. Akabinde de üstüne yatar beklerim şahsen eğer yeni yatırımcıysam. Gümüş tarafında da aynı şekilde ons altın gibi sert yükseliş beklentilerim var ve gümüş zaten beklentilerimi hayli karşılıyor. Kırdığı direnç alanı akabinde yirmi yedi nokta dört seviyesini kırması akabinde gümüşün yukarı yönlü hareketini yapmasını beklediğimi söylemiştim. Artık buradan yukarıya hareket etmesini bekliyorum. Burada yeniden bu bölgeleri retest yapması yirmi yedi nokta kırk, yirmi yedi nokta otuz, yani ufak tefek saatlik yapılan iğneleri çok problem yapmadan bu bölgelere iğne atmasını beklerim. Bu bölgelere iğne atması beni rahatsız etmez. Yeni değerlendirecek olsam, gümüş tarafında yeni pozisyon alacak olsam bu bölgeyi test ettikten sonra bu bölgeden pozisyon alırım. Günlük bir kapanış buranın altında gelirse yüzde üç, yüzde dört gibi zararlar ile pozisyonumu stoplarım. Eğer yeni giriş yapacaksam. Ama ben mevcutta elinde tutan olarak şu alt destek seviyelerini değerlendiren yatırımcılar olarak ben gümüşleri elimde tutmaya devam ederim. Çünkü gümüşte yükseliş beklentim devam ediyor. Orta vadeli yatırımcı olarak alt desteklerden alanlar olarak gümüşün ons tarafında ve gümüşün T L tarafında da aynı şekilde yükseliş beklentim devam ediyor. Hedefler bir bir geçiliyor. Paylaştığım, anlattığım direnç alanları bir bir ekarte ediliyor. Hepsinde mutlu alanlara ulaşıyoruz. Mutlu sonlara ulaşıyoruz. Yani elbette ve muhakkak ki beklediğimiz yatırımlar da olacak. Bazen kısa vade bekletecek, bazen orta vade bekletecek, bazen birkaç ay bekletecek ama nihayetinde hedefe odaklanmak en doğrusu ve buna göre de aksiyon almak en doğrusu. Gümüşün gram tarafında mevcutta bulunduğu alanda değerlendirilebilir ilk destek alanı içerisine gümüş iğne atmaya başladı. Bu bölge gümüşte değerlendirilebilir ilk destek seviyesidir ve gümüşte değerlendirilebilir ikinci destek seviyesi de gene şu bölgelerdir. Ve bu bölgenin gümüşte yeni yatırımcı için, yeni değerlendirmek isteyen yatırımcı için riskli olan bir değerlendirme alanı olduğunu söyleyeyim. Gümüş eğer günlük seviyede buranın altında kalırsa gümüşte yedi T L seviyelerine kadar yeniden bir test yapması beklenebilir. Kademeli alım yapıyorsanız eğer kademeli olarak ben bu pozisyonları değerlendiririm. Ortalama yedi on yedi yirmi gibi bir ortalamayla gümüşlerimi sepetime koyarım. Değerlendirmek isteyenler için, yeni almak isteyenler için. Ama mevcutta tutan olarak bakınız tekrar söylüyorum. altılardan, beşlerden, dörtlerden, üçlerden, hatta en son şu trendin başladığı alanlardan, işaretlediğim alandan değerlendirme imkanları bulduk. altı nokta seksen altı nokta seksen beş bandından elimdeki karları kaybetme pahasına buradan aldığım gümüşleri tutmaya devam edeceğim. Çünkü yükselişlerin devam etmesini bekliyorum gümüşte. Ta ki on bir T L seviyesine kadar gümüşte yükseliş beklentim var. Birçok ürün anlatıyorum. Yani her videoda onlarca üründen bahsediyorum ve hepsinin aynı anda yüzde yüz başarı göstermesi çok da kolay bir şey değil. Mucize hatta yüzde yüz her aldığımız, her açtığımız pozisyonun kar etmesi mümkün değil. Ama bütün ürünlerde yaptığınız bütün işlemlerde sepet yaparsanız eğer en azından en az kaybeden azınlıkta olursunuz ve destek direnç seviyelerini tekrar tekrar söylüyorum. Değerlendirmek en doğrusu. Ben her zaman destek seviyelerinden işlem yapmaya gayret ederim. Çünkü ben istediğim yerden alamıyorsam almam. Şimdi kripto para tarafına bakalım. Kripto para tarafında çok sert düşüşler yaşandı. BİTCOİN yaşadığı ve yakaladığı yükseliş trendi akabinde elli sekiz bin dolar seviyelerinde burada kırılımlar yaptıktan sonra düşüş trendine girdiğini ve yakaladığı bu düşüş trendinde artık bu bölge elli dokuz bin dolar bandı Bitcoin'de direnç alanıydı ve bu bölge kırılmadıkça Bitcoin'de yeniden yükseliş trendinin var olamayacağını düşünerek pozisyonları tasfiye etmeye, kar almaya, altcoin'lerden karlar almaya başladım ve sadece kısa vadeli fırsatları kovalamaya başladık. Kısa vadeli alsat yapmaya başladık. Kısa vadeli alsat yaparak şu son iki ayda yakalanabilecek maksimum fırsatları da yakalamış olduk. Analizler iyi gitti, şansımız da yaver gitti. Çok güzel yerlerden girip çok güzel yerlerden çıkma imkanları yakaladık. Son söylediğim gibi yüzde yetmiş beş dışarıya çıkıp gram altın ve gram gümüş alıyorum, aldım, tutuyorum şeklinde anlattığım gibi hala söylediğimin arkasındayım. Gevşemeler geldikten sonra BİTCOİN ve altcoin değerlendirmek istediğimi söylemiştim. Şimdi o bölgelere geldik. Bitcoin'de öncelikle otuz sekiz bin dolar seviyelerine kadar ayı sezonu öyle pat diye gelmez, göstere göstere gelmez, yavaş yavaş siz içeriden kaçamayın diye yavaş yavaş düşüş başlar ve siz bunu anlayamazsınız diye kurbağa testini anlatarak örneklendirme defalarca yaptım. İlk hedefim benim Bitcoin'de otuz sekiz bin dolar bandına gevşemesiydi. Globalde kurumsal yatırımcı girdi, o girdi, bu girdi, regülasyonlar geliyor vesaire derken elli bin doların altına düşmesini kimse öngörmüyordu. Hatta elli bin doların altını yok diyordu artık herkes ama ben ısrarla bu düzeltmeyi vurguladım ve düzeltmeyi bekleyeceğimi anlattım. Ve her zaman da söyledim, BİTCOİN benim babamın oğlu değil. Bitcoin'e ve felsefesine ve kripto paralara bu kadar inanan biri olarak bu cümleyi kuruyorsam demek ki piyasada bir gerginlik var. Piyasada direnç seviyelerine ulaşmışız. Piyasa doyuma ulaşmış ve bir şekilde kar alınmak zorunda. Finansal piyasaların kuralıdır. Finansal piyasalarda iki yönlü işlem yapılan piyasalarda muhakkak ki düşüşler elbette gelecek ve küçük yatırımcıyı ezerek gelecek. Ve maalesef ki yukarılardan alanlar olduğunu da görüyoruz elbette. Şimdi beni takip eden topluluğun büyük çoğunlukla kar aldığına eminim. Benim kadar kar almasa da bir şekilde kendine göre aksiyon almıştır diye düşünüyorum. Az da olsa kar almıştır. Destek seviyelerini takip etmiştir. Kısa vadeli fırsat imkanlarından faydalanmıştır. Bitcoin'de mevcutta bulunduğu alanda otuz yedi otuz sekiz bin dolar bandına işaretlediğim alana BİTCOİN artık geldi. Hatta bu bölgeye girdi işaretlediğim alana. Çok bir alma imkanı bulamadım. Çünkü destek testi tamamen gerçekleşmedi Bitcoin'de ve ufak ufak ben alımlarıma başlıyordum ki buradan bir tepki geldi. Alımlarımı devam ettiremedim. Çok minik bir alım yaptım.
Kayda değer bir şey değil yani ama destek seviyelerine gevşedikçe ben kademeli olarak düştükçe böyle toplarım. Böyle bir ortalama sağlarım. Akabinde de elimde tutmaya devam ederim. Burada almak istediğim ürünü orta vadeli bir şekilde elimde tutmak istiyorum ve karına da çok bakmaksızın elimde tutmak istiyorum. Burada da aynı şekilde yani ben bu ürünü değerlendirirken flash bir hareket gelirse aşağıya o alt seviyelerden de ekleme yapabilirim. Şimdi burada Bitcoin'de aslında yapabileceğimiz şey şu. Bu destek seviyesinden Bitcoin'i değerlendirmek lazım ya da burada trendi kırdıktan sonra Bitcoin'i değerlendirmek lazım diyorum. Benim burada takip ettiğim alan bu. Eğer bu destek seviyesini kırarsa bu destek seviyesinin altında dört saatlik tek kapanış bile gelirse burada pozisyonumu terk ederim. Ondan sonra yeni alım yapmak için düşüş trendini kırdığını, yani şu trend hareketini, trend alanını kırdığını görmek isterim. Buradan aşağıya da gevşerse. Tabii bu pozisyonu alırken kısa orta vadeli hareketlere bakıyorum ve akabinde otuz sekiz bin dolar seviyelerinin delinmesiyle Bitcoin'de yirmi bin dolar seviyelerine kadar inen bir düşüş trendinin devamlılığı söz konusu olabilir. O yüzden burada pozisyon alıp bu pozisyonu buradan aşağı gevşediğinde terk edip daha alt seviyeleri beklemeye devam ederim. Çok ısrarcı olmak istemem bu nedenle. Benim beklediğim, benim istediğim düşüş trendi başladı. yüzde otuz beş yüzde kırk düşüşlerin yaşandığı bu ortamda ayı sezonu içerisinde olduğumuzu kabul etmemiz lazım. Ne kadar uzun süreceğiyle alakalı net bir şey söyleyemem ama daha önce söylediğim gibi yani iki bin yirmi bir yılı içinde çok büyük devasa altcoin fırsatları olacağını düşünmediğim için bulunduğumuz alana, bulunduğumuz trende ayı sezonu dememizin hiçbir sakıncası yok. Söylemeye çekiniyorum çünkü insanlar genellikle altcoin'lerde, çoğunlukla altcoin'lerde birkaç defa video kapaklarında da yazdım. Altcoin'lerde ayı sezonu mu geliyor? Bakın değerlendirin, bakın kar alın, çıkın, şuradan girin, buradan çıkın vesaire. İnsanlar tamamen odaklanmış ve yüz kat artacak, bin kat artacak, ona katlayacağız, beş yüze katlayacağız, yüzde otuz düşecek, oradan yüzde beş yüz yükselecek vesaire diyenlere inanıp gaza gelip yatırımlar yapıyor. Maalesef ki bütün parasını pulunu kaybeden insanlar olduğunu dahi göreceğiz. Maalesef diyorum. Ama dediğim gibi trendlere bağlı kalarak işlem yapanlar hiçbir zaman üzülmez. Uzun vadeli yatırımı asla bu dönemde hem altcoin'de hem Bitcoin'de önermedim. Sürekli olarak soruldu. Hocam uzun vade ne alalım, uzun vade ne tutalım diye. Ben hiçbir şey alınmaz dedim. Altcoin'lerde de Bitcoin'de de. Ben söyledikten sonra senin almadığın o X coin yükselmiş olabilir. üç bin tane dört bin tane altcoin var. Ben söyledikten sonra senin almadığın, değerlendirmediğin coin yükselmiş olabilir ama yani bu bir vahiy değil elbette. Yani değişmez bir yazı değil bu. Söylediğim şey bütün altcoin'lerin tamamını kapsayacak diye bir garanti de yok. Aralarından elbette yükselenler de olacak ama genel bir düşüş trendi söz konusu ve ayı sezonu içerisinde olduğumuzu kabul etmemiz lazım şu anda. Ne kadar sürer bilemem ama neden böyle söylediğimi de şöyle açıklayayım. Ayı sezonu derken Altcoin'ler tarafında özellikle yükselişlerin, böyle ciddi yükselişlerin olacağını düşünmüyorum bu dönemde. Hatta belki de iki bin yirmi birin kalanı için altcoin'lerde ciddi bir yükseliş trendinin asla olacağını düşünmüyorum. Neden düşünmediğimin açıklamasını da şöyle yapayım. Bitcoin hızlı düşüşlerde de hızlı yükselişlerde de Bitcoin'de Bitcoin dominansı yukarı yönlü tepkiler verir. Ve Bitcoin dominansının Nisan ayındaki yaptığı kırılım ile Nisan ve Mayıs ayında şu son iki ayda çok ciddi bir ivme kaybettiğini görmüşüz. Yani son iki ayda çok ciddi seviyede altcoin'lere para akışı olmuş. Bazı altcoin'ler daha önce kazandırdı belki ama son iki ayda özellikle çok ciddi hareketli dönemler yaşanmış ve zaten şu son iki ayda özellikle vurkaçta inanılmaz para kazanma imkanları yakaladık. Ben şahsen X R P'de olsun, Dogecoin'de olsun, Nano'da olsun, konuştuğumuz diğer altcoin'lerde olsun minimum yüzde elli, maksimum beş x, altı x gibi rakamlar son iki ayda yakaladım. Takip eden, değerlendirenler de yakaladı. Şimdi burada bulunduğu alanda Bitcoin dominasyonunun yukarı yönlü hareket etmesini bekliyorum. Buradaki gerekçelerimden biri daha önce anlattığım gibi dolar endeksinin globalde yukarı yönlü hareketlere başlaması, Amerikan tahvillerinin yukarı yönlü yükselişlerini göstermesi, emtialara kaçışların olması, enflasyonların artması, faizlerin yükselebilme ihtimali, hepsini bir araya topladığımda ve bu puzzle'ı birleştirdiğimde altcoin'lerdeki düşüş trendinin olması beni şaşırtmayacak diyorum ve elbette zaten bunu anlatıyorum. Şimdi buradaki dominasyonun az önce anlattığım virgül virgül bahsettiğim nedenlerden dolayı düşüş trendlerinin devam etmesini beklerim. Bitcoin dominasyonunun buradan kırk sekiz elli bir gibi rakamlara Bitcoin dominasyonunun yükselmesini beklerim. Bu Bitcoin dominasyonunun bu şekilde buradan yukarıya yükselmesi ile altcoin'lerin düşüşlere devam etmesi olası. Çünkü burada bu Bitcoin dominasyonun yükselişi demek altcoin'lerden Bitcoin'e para akışı demek. Bitcoin'e sığınacaklar. Çünkü altcoin'ler ezildikçe Bitcoin'e kaçışlar yaşanacak. Hadi altcoin'leri şuradan değerlendirelim dediğim orta uzun vadeli bir alan yok. Her videoda olduğu gibi bu videoda da bu videoyu beğenip yorum yapanlar arasından bir kişiye Altın Kapının Anahtarı Bitcoin kitabımı ve temel teknik videolarımı hediye edeceğim. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.